Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Çünkü bu videonun içerisinde gelecekte işsiz kalmamanın yolunu söyleyeceğim. Ayrıca geleceğin süper gücünden bahsedeceğim ve o süper güç için bugün ne yapmamız gerektiğinden tane tane anlatacağım. Tümünün anlatmamın sebebi girişimcilik. Türkiye'deki insanlar olarak biz bunlardan geri kalamayız. Biz de aynı şeyleri yapmak zorundayız. Ve yapacağım. Ben yapmaya başladım. Size de tavsiye ediyorum. Siz de yapın. Şimdi gelelim geleceğin süper gücü için biz bugün ne yapacağız? Hızlıca başlayalım. Geleceğin süper gücü olan ülke A B D mi? Emin değiliz. Ama çok büyük bir ülke var ve o ülke gümbür gümbür geliyor. Çin. Şimdiden Çince öğrenmeye başlayın. İngilizce öğrenin, aynı zamanda Çince de öğrenin. Gelecek Çin'de. Neden Çin'de? Gelin haberlere bir bakalım. Gelecek neden Çin'de? Bunun birçok sebebi var. Bir, nüfus olarak çok yüksekler. Yani ciddi halkı var. Şirketler bile oralarda mutlaka satış yapmaya çalışıyorlar. Half-Life, Counter Strike bile her ne kadar kan öğeleri olsa bile bak ona rağmen Çin'e uyarlanmış bir oyun yaptılar. Neden? Çünkü orada feci bir ekonomi dönüyor. Biz de o ekonominin içerisinde olmalıyız. Biz de ürünlerimizde Türkçe, İngilizce ve Çince seçeneği sunmalıyız. Girişimci misin? O zaman iyi izle. Çünkü diyorum ki girişimlerinde Çince dil seçeneği eklemelisin. Ben eklemeye başlıyorum. Sen de ekle. İki, sen de Çince öğren. Ben bugün Çince, hatta birkaç gün önce Çince'ye başladım. Bugün de Instagram'dan paylaştım. Sizler de Çince öğrenmelisiniz. Çünkü gelecek Çin'de. Anladınız mı? İngilizce öğrenin ama ikinci dil olarak Çince öğrenin. Ben Çince olduğunu düşünüyorum açıkçası. Neden? Gelin devam edelim. Şu an dünyada bazı kontrol edilen şeyler vardır. Nedir? Hava. Nedir? Su. Nedir? Enerji. Nedir? Gıda. Gıdasız insan yaşayamaz. Su olmadan yaşayamaz. Ve şu an için şu an için elektrik olmadan yaşayamaz. Elektrik yani enerji. Enerji çok önemli. Enerjiyi kontrol eden dünyayı kontrol eder. Suyu kontrol eden dünyayı, gıdayı kontrol eden dünyayı kontrol eder. Bu yüzden şu an Çin'de ilginç gelişmeler var. Ne biliyorsunuz mu? Yapay güneş yapıyorlar. Bak, güneş diyorum. Güneş, yapay. Amerika'da neler gelişiyor peki? Amerika'da ise nükleer santraller satın alınıyor. Kimler tarafından? İlk yapan kim? Microsoft. Microsoft gitti nükleer santral satın aldı. Niye? Çünkü enerjiden kurtulacaklar. Elektrik faturası derdinden kurtulduğunu düşün. Ve ne kadar harcasan bile Elektrikte sıkıntı yaşamayacaksın. Bu da ilginç imkanlar sunacak sana. Şirketler bütçeyi kontrol edebilmek için sürekli canla başla uğraşıyorlar. Kontrol etmek zorunda olmadığını düşünün. Acayip inovasyonlar çıkabilir. Bak, inanılmaz inovasyonlar çıkabilir. Ve çıkacağına eminim. Çünkü Microsoft bir nükleer santral satın aldı. Unutma bak. Ve ne oldu biliyor musunuz mu? Büyük diğer devler de bunların ligine girmeye başladı. Amazon da nükleer santraller konusunda işler yapmaya başladı. Bir şekilde ortaklıklar bilmem neler kurulmaya başladı. Nükleer santrali devlet değil de özel şirketler vesaireler kullanmaya başlıyor. Bu çok ayrı bir kafa. Bakın, nükleer enerji geleceğin e, enerjilerinden bir tanesi. Eğer e, bir mühendislik alanı falan mı seçmek istiyorsunuz? Nükleer enerjiyi seçebilirsiniz. Ya da Çince kesinlikle öğrenmeniz lazım. E, ya da yapay zeka. Ama yapay zekaya girmeden önce gelin nükleer santral için Çin ne yapıyor ona bir bakalım. Çin nükleer santral yerine farklı bir enerji akışı çıkartıyor. O da yapay güneş. Size anlattım. Yapay güneş kendi laboratuvarlarında stabil olarak, yani biz teorik olarak yapay güneş yapabiliyoruz insanlar olarak. Ama düzenli olarak o güneşi e, stabil, sabit tutamıyoruz. Tutabilseydik onun enerjisinden yararlanabilirdik. Şu an güneş enerjilerini düşünün. Böyle tarlalarca koyuyorlar güneş enerjisini. Oradan elektrik alıyorlar. Şahsen benim kendi evim olsa mutlaka güneş enerjisi koyardım. Elektrikten tasarruf ederdim. Hem de dünyaya katkım olurdu. Çin'de bir nükleer enerji yerine yapay güneş yapmaya, yeni bir enerji dalı çıkartmaya çalışıyor. Bir şeyin ilki olunca her şeyi sen kontrol edebiliyorsun. Bu da önemli faktörlerden bir tanesi. Bir diğeri ise yapay zeka. Bakın şu an Çin'de resmen bir seferberlik başlamış durumda. Neden biliyorsunuz mu? Yapay zeka çağından geri kalmamak için. Çünkü hatırlayın, N F T'ler çıktı. Millet deli gibi N F T yapmaya başladı. Blockchain, Bitcoin çıktı. Millet deli gibi Bitcoin, blockchain üzerine çalıştı. Bu sayede mikroçip üreticileri, Nvidia falan hayvan gibi para kazandılar. Deli gibi para kazandığında deli gibi inovasyon yapabildiler. Bu da e, şu an yapay zekayı falan çok destekledi. Yani paran varsa ilginç şeyler yapabilirsin. Ve parayı kontrol etmek için bir takım öngörüler var. Para kazanmak için, işsiz kalmamak için. Mesela gelecekte Çince öğrenin diyorum ya. Çin bir süper güç olmaya gidiyor. Neden? Yapay zekada bazı okullarda başlamak üzerine, ki muhtemelen tüm okullara yayılacak bu, Çin'deki tüm okullar, Yapay zeka derslerine başlamışlar. Yapay zeka derslerini okullarda. Gelecek yapay zekada. Bu belli. Ama yapay zekayı kullanman için beynini geliştirmen lazım. Bu da belli. Bunu geliştirmezsen eline dünyanın en güçlü cihazını versinler, yine bir şey yapamaz, yapamazsınız. Ki sizin zaten elinizde dünyanın en güçlü cihazı var, geliyorsunuz beni izliyorsunuz. Anladınız mı? Elinizde internet var. Dünya tarihindeki her şeyi okuyup öğrenebilirsiniz. Ve elinizde işte bir sürü ücretsiz araç var. Ona rağmen hala bir şey yapamıyorsunuz. Anladınız mı? Ona rağmen şu an bir Elon Musk görmedik Türkiye'de. Ona rağmen. Ama ben olacağım. Göreceksiniz. <laughs> Ama bakın. Buradaki büyük dengenin farkında mısınız? Çince öğrenin. Yapay zekayı öğrenmeye başlayın. Nükleer santraller konusunda en azından zihninizin köşesinde bir şeyler olsun. İşte Çin'in haberlerini, en azından bilimsel haberlerini takip edin. Gelecek Çin'de, nüfus olarak Çin'de, teknoloji olarak Çin'de. Çünkü Çin, hatırlayın, ucuz işçi yeriydi zamanında. Ama bu çok büyük bir strateji oldu Çin için. Belki bilinçli olarak böyle bir şey yapmışlardır. Ucuz işçi demek teknoloji, mesela çip üretecek Amerika. Çipini e, şey Çin'de üretiyorlar. Ama Amerika e, basımı olarak geçiyor. Made in California. Ama Çin'de üretildi. Kaliforniya'da tasarlandı. İşte bu yapı, bakın bu yapı Çin'e çok şeyler öğretti. Çünkü orada mikroçipleri gördü, sistem nasıl çalışıyor onları gördü, inceleme fırsatları oldu. Bir şeyin hani çakmasını diyoruz ama o çakmasını yaparken bile ciddi bir know-how edindi Çin. Ve bu know-how'ı sonra neyde çıktı? B Y D gibi markalar çıktı, Xiaomi gibi markalar çıktı. Birçok şey marka çıkmaya başladı Çin'de. Ve çıkmaya da devam edecek. Hatırlarsanız ChatGPT'nin rakibi olan DeepSeek yapay zekası çıktı. Ve Çin bu sefer akıllanmış olmalı ki açık kaynaklı olarak DeepSeek'in kodlarını paylaşacak. Neden akıllanmış olabilir? Çünkü TikTok meselesi yüzünden. Hazırlar, hatırlarsanız TikTok Amerika'da yasaklanmıştı. Neden? Bizim Amerika'daki verilerimizi alıyorsunuz cinsinden bir yasaklamaydı. Ve neden düzgün kontrol edilmediğiyle ilgili yasaklanmaydı. İçerisinde evet bir takım sansürsel sıkıntılar vardı. E, fakat Çin ne kadar diretse bile Amerika pazarında bir dönem yasaklandı. Ancak bir dönem dememe bakmayın, birkaç gün diyelim, birkaç on gün falan. Ona rağmen Amerika'da kesinlikle olması gerekiyordu. Artık o imzayı atmak zorunda kaldılar ve ve Amerika TikTok'un bir parçasını almak zorunda bıraktı TikTok'u. Yani teknik olarak Çin'i. Bu sayede ne olmuş oldu? Çin bir darbe aldı aslında bir nevi. Dünyada böyle popüler olan hayvani bir şey var. Neydi o? TikTok. Ciddi bir insanlığı değiştiren bir şey. Dikey akışı gösteren bir şey ki ben zamanında sizlere bunları söylemiştim YouTube kanalımda. Eski izleyiciler hatırlayacaklardır. Demiştim ki Vine kapandı. Vine'in yerine gelebilecek bir şey varsa şu an dünyanın yer yerinden oynayabilir. Yani bu minvalde bir şey söylemiştim. Hatta bir girişim yapacaksanız Vine gibi bir şey yapın demiştim. Sonrasında Scorp çıktı. Scorp kapanınca ne çıktı? Teknik olarak kapanmadı tabii de. Ee, ne çıktı? TikTok. Hatta TikTok bile değil. Musical.ly çıktı. Musical.ly daha sonradan TikTok Musical.ly'yi satın aldı. İsmi TikTok yaptı ve bu sayede şu an TikTok'u görüyoruz. Öncesinde Musical.ly'ydi bu. Musical.ly'nin ilk tasarımlarına baktığınızda diyeceksiniz ulan bu TikTok. İnanılmaz bir şekilde e, kullanıcı davranışına uygun tasarlanmıştı. Şimdi Çin böyle büyük bir güç vardı elinde, sosyal medya gücü, veri. Bak gelecekte bir tane daha şey var, bir tane daha öngörü söylüyorum. Elinizde büyük veri varsa yine güç sahibi olursunuz. Yine kontrol, e, söz sahibi olan insanlardan biri olursunuz. Büyük veri. Bu da çok önemli. Çin'de büyük veri var. Google'da büyük veri var. Ee, YouTube'da büyük veri var. Facebook'ta büyük veri var. Büyük verisi olanlar köşeyi dönmüş durumda açıkçası. Ama ama belki Amerika Çin'in büyük süper güç olmasını istemediği için önünü kesmek istedi. Her türlü e, ambargoyu ve benzeri şeyi yapmaya çalıştı. Gerçi Çin de ona karşılık vererek bazı ambargolar vesaireler uyguladı. Ama şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki Çin Amerika'da olmak zorunda, Amerika'da Çin'de olmak zorunda. Biz niye Çin'de değiliz? Biz neden Çin'de değiliz? Çin'e de açılmamız lazım. Amerika'ya da açılmamız lazım. Artık yerel kafadan bir çıkın artık. Anladınız mı? Esnaf mısın? Problem değil. İçerik üret ama Çince de üret, İngilizce de üret abi. Anladın mı? Türkçe, İngilizce, Çince. Bunları içerikleri üret kanka. Yapay zeka çağı başlamış durumda ve Çin bunda geri kalmak istemiyor. Bu yüzden geçmişten ders alıyor. TikTok'ta ne olmuştu TikTok'ta hatırlayın. Tüm kontrolü Çin'de değildi. Çin hükümeti olarak gibi düşünmeyin de Çin şirketinde vesaire değildi. Çünkü Amerika gelip bunu bozguna uğratmak istedi. İkisi bir şekilde TikTok'a girişelim dediler. Benzer şirketler de sırf yapay zeka konusunda ve benzeri şeyler konusunda ortaklaşa gidiyor. Facebook'la Apple mesela. Teknik olarak bazı konularda birbirine rakipler ama bazı konularda da ortak olmak istiyorlar. Çünkü Eğer karşındaki kişiyi deviremiyorsan onunla ortak olursun. Çünkü bu yüzden. Neyse. Çin neyden akıllandı? TikTok'tan akıllandı. TikTok'tan akıllandığı için bu sefer yapay zeka çağında DeepSeek isimli bir yapay zeka ortaya çıkarttı. DeepSeek de bu sefer geçmişe nazaran yüzde yüz şeffafız kardeşim diyerek kaynak kodlarını insanlarla paylaşacaklar. Bu ne demek? Of, bu acayip şeyler olacak demek. Ve Çin DeepSeek eğitimlerini bazı okullarda yaymaya başladı. Gösteriyorlar. DeepSeek bu şekilde öğretilir. Bakın şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Siz yapay zeka öğrenmek zorundasınız sevgili Türkiye halkı. Türkler, içindeki diğer milletler fark etmez. Gelecekte şu an beni Amerikalı izleyebilir, Rus izleyebilir. Hiç fark etmiyor kardeşim. Sizin yapay zeka öğrenmeniz gerekiyor. Çince öğrenmeniz gerekiyor. İngilizce öğrenmeniz gerekiyor. Bir takım bilimsel gelişmeleri takip etmeniz gerekiyor. Bu gelecekte sizi güçlü bir insan yapabilir. Bu gelecekte sizi, ülkenizi güçlü bir ülke yapabilir. Yüksek ihtimalle de yapar. yüzde doksan dokuz falan. Ama yüzde bir ihtimalleri unutmayın çünkü hukuk dediğimiz şey ansızın böyle bir şeyleri değiştiriveriyor. Çin'in e, DeepSeek'i open source yaparsa, açık kaynaklı yaparsa ne elde edecek? Aynı Llama kadar hızlı gelişecek. Çünkü düşünün, siz kapalı bir devre yaparsanız sadece ekibiniz geliştirir. Ama açık bir devre olursa, açık kaynaklı olursa o zaman herkes geliştirebilir. Llama yani Facebook, Llama'da bu kadar hızlı gelişmesinin sebebi açık kaynaklı olması. Birden milyonlarca, hadi milyonlarca olmasın, yüz bin kişi olsun. Ama yüz bin kişiyi siz maaş vermediğinizi düşünün. Düşünün, yüz bin tane insan var önünüzde. Hiçbirine maaş vermiyorsunuz ama hepsi sizin için çalışıyor. Lan manyaklığa bak. Aynı mantık. DeepSeek de yapacak. Çin de yapacak. Açık kaynaklı projelere de dikkat edin. GitHub falan kullanmayı öğrenin şimdiden bilmiyorsanız. Kurcalayın abi. Kurcalayın. Gelecek orada. Ben Çince öğrenmeye başladım. Ürünlerime Çince seçenekleri koyacağım. Yapay zeka alanında kendimi geliştireceğim. Ama en önemlisi bunu geliştireceğim kanka. Kafanı geliştirmek zorundasın. Yapay zeka zaten programlamayı yapıyor değil. Programlamayı öğren, artı yapay zekayı öğren. Sadece yapay zekaya bağlı kalırsan o gittiğinde hiçbir şey yapamazsın. Çünkü onlar çok ciddi para harcanılan şeyler. Ve biliyorsunuz ChatGPT'nin iki yüz dolarlık paketi var. Bu paketi niye yaptılar? Para sıkıntısı çekiyorlar demek ki. Anladınız mı? Sırf siz, ya bunlar da bedava ya, biz bunları alalım. Siz daha düşük modeller kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Kardeşim artık bunlar bedava, bunlardan bir şey olmaz gibi düşüncelerden bir çıkın ya.
Abi bu şey para olmadan dönmüyor. Anladınız mı? Siz bir sobaya odun katmadan sobanın odun yakmasını bekleyemezsiniz. Siz onu ateşe vermeden sobanın sizi ısıtmasını bekleyemezsiniz. Önce hareketi siz yapacaksınız. Ücretsiz şeyler var, eyvallah, güzel. Fakat, fakat ücretli şeylerde zaman kazanırsınız. Yani buradan ben diyelim ki İstanbul'dan Ankara'ya gideceğim. Otobüsle gidersem bir günde giderim. Uçakla gidersem bir saatte giderim. Farkında mısınız? Siz insansınız ve ömrünüz sınırlı. Sırf para az olsun diye ucuza iş yapıyorsunuz. Bir, ucuza yaptığınız için ucuz etin yahnesi yavan oluyor. İki, siz zaman hayatınızdan, ömrünüzden parça veriyorsunuz. Farkında değilsiniz. Yani siz kendi kendinizi öldürüyorsunuz aslında. Bu yüzden ücretli araçları kullanmaktan geri durmayın diye düşünüyorum. Şahsen ben no code yani otomasyon araçları kullanıyorum. Otomasyon aracı kullandım diye o kadar rahatım ki. Yani ben bir şey yapıyorum, bir yazı yazıyorum. Bunu Instagram'a da gideceğim, şuradan paylaşacağım, burada paylaşacağım, orada paylaşacağım. Bunları paylaşacağım dediğim şeyler topladığımda ben de hayatımda on dakika falan zaman alıyor. Her hafta bir şey paylaştığımı düşünün. Bunlar toplanıyor, ömrümden iki gün, üç gün gitmiş oluyor. Ama otomasyon yaptığımda ne oluyor? Gitmiyor kanka. Yapay zekayı da ücretli kullanmak sizin lehinize. Yapay zeka aracı yapacaksan zaten ücretli kullanman gerekiyor. Neden? A P I'ler ücretli. Open source kullanmak istiyorsun. Kullanacağın yer de ücretli. Hosting de ücretli. Sunucu da ücretli. Domain, bedava domainle mi çalışacağını sanıyorsunuz? O da ücretli kanka, ödemek zorundasın yani. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Anladın mı? Buraya geliştirmen gerekiyor. Yapay zeka tamam öğren ama aynı zamanda burayı da geliştir. Bir şeyler nasıl çalışıyor, bilimde neler nerelere gelmiş durumdayız. Gerekiyorsa git matematiği baştan öğren. Anladın mı? Ama bu şey gelişmek zorunda. Bu şeyi geliştiremezsen ne güç sahibi olursun, ne ülken güçlü olur, ne refah içinde yaşayabilirsin. Anladın mı? Huzurlu, mutlu yaşamak mı istiyorsun? Aa, burayı geliştireceksin. Bu çok önemli. Anladın mı? Kendin için geliştireceksin. Çevren için, ailen için geliştireceksin. Ülken için geliştireceksin. Bu şeyi geliştirmek zorundasın. Bunun başka yolu yok. Anladın mı? Geliştireceksin.
Bu kadar. Ben anlatmam gereken her şeyi anlattım. Umarım bu mesajım doğru insanlara ulaşır. Umarım sizler de doğru insanlara ulaştırmak için bu videoyu sağda solda paylaşırsınız. Sağda solda değil. Doğru insanların görmesi için paylaşın. Anladınız mı? Doğru kişilerin kesinlikle bunu izlemelisin diyebileceğiniz şekilde paylaşın. Tekrar ediyorum. Gelecek Çince'de. Gelecek yapay zekada. Gelecek enerjinin döndüğü yerlerde. Gelecek bilimde. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle efendim.